<clears throat> Eşlik ve benzerlik konusunda bazı tereddütler varmış. Bunu gidermek için eşlik ve benzerlik sorularında eş olan veya benzer olan şekilleri nasıl yazacağız? Ee, onu göstereceğim. Dikkatli bir şekilde inceleyelim. Çünkü bunu yaptığımız zaman bütün soruları çözebiliriz. Doğru şekilde yazdığımız zaman. Yapamadığımız zaman arkadaşlar sorular karışacaktır. O halde hemen başlayalım. Aboneliklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Evet, hemen başlayalım. Bakın, aşağıda verilen şekillerin eşliğini sembol kullanarak yazınız. Yani biz yazı olarak yazabilmemiz lazım. Onu söylüyor bize. Şimdi arkadaşlar, yani ilk üçgenimizi, bakın burada iki üçgen eş durumda. Bu benzer de olabilirdi. Sorun değil. Şimdi burada eş durumda ilk üçgenimizi normal yazıyorum. A, e, A yazamadım çünkü kalemi almamışım. Evet, şimdi A, B, C üçgeni yazdım arkadaşlar. Şimdi eş olduğu için böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar diğerini yazacağız. Bakın burada kural şu. Birinci üçgende sıralama nasılsa ikinci üçgende de o şekilde olmalı. Yani biz nereden başladık? A'dan. Bakın burada harf önemli değil. Burada önemli olan şu. A sekiz santimetre ile arkadaşlar yedi santimetrenin arasındaki köşe doğru mu? Evet. Şimdi burada da o zaman sekiz ile yediyi bulalım. Aradaki köşe ne? E. Heh, burada da E'den başlamam lazım. Peki A'yı yazdıktan sonra arkadaşlar hangi yolu izledim? A'dan B'ye gittim. Yani sekizlik olan yerden ilerledim. O halde şöyle geleceğim. F'ye geleceğim. Doğru mu? F. Peki sonra ne yaptım arkadaşlar? Bakın B'den C'ye gittim. Altılık olan yolu izledim. Yani D'ye gideceğim. D. İşte arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz benzerlikleri. A, B, E, C üçgeni E, F, D ile eşittir diyoruz. Bakın burada şunu bileceğiz. Şimdi burada A, A ile hmm, şöyle yapalım. A ile arkadaşlar B'yi aldım. A, B bölü. Buradan da E ile F'yi aldım. E ile F. Ee, bunların benzerlik oranları nedir eğer üçgenler eşitse? birdir. Doğru mu? Yani A B eşittir E F'dir. Doğru mu? Kontrol edelim. Bakalım. A B şurası. Bakın burada ilk iki idi. Burada da ilk iki. E F bakalım. Şurası. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar burada birinci ile üçüncüyü alıyorum bu kez. A ile C'yi alıyorum. A ile C'nin arasına bakıyorum. A C gördüğünüz gibi. Burada da birinci ile üçüncüyü alacağım. E D eşit mi bakalım. E D. Evet, gördüğünüz gibi eşit. Bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi geldik buna. Yine birinciyi aynen yazalım. A, B, C, D dörtgeni Benzerdir dedik, eştir dedik, pardon eştir dedik. Neye? Bakın arkadaşlar A'dan başlamışım. A neresi? altı ile on olan yer. altı ile onun olduğu yer neresi? Şurası diyebilirim. Bakın altı onun solunda. Burada dikdörtgen olduğu için fark etmez ama ikisinin köşesi. O zaman L'yi yazdık, doğru mu? Sonra B'ye gittik. Yani on santime gittik. Bakın N'ye geldik. Sonra kısa kenara gittik. M'ye geldik. Sonra arkadaşlar uzun kenara gittik. Nereye geldik? D'ye, burada da K'ya gelmiş olduk. İşte bu şekilde yazıyoruz. Şimdi burada da kontrol yapalım. Bakın ilk ikiyi aldım. A B arkadaşlar L N'ye eşit olmalı. Buradaki ilk iki, buradaki ilk ikiye. Bakalım A B kaçmış? on. L N kaçmış? on. Bakın eşit. Burada e, ikinci ikiyi alalım. C D. C ile D arası arkadaşlar. E, burada ikinci ikinin M K. M K'ya eşit olmalı. M K on. Bakın C D M K'ya eşit on. Evet. Şimdi arkadaşlar e, B C'yi alalım. B ile C arası. Burada da N M'ye eşit olmalı. Evet, gördüğünüz gibi bu da eşittir. Bunlara dikkat ederek, bu sıralamaya dikkat ederek yapıyoruz. Yine üçüncü sorumuzda yapalım arkadaşlar. Yine birinciyi aynen yazdım. A B C üçgeni benzerdir, eştir. Ee, biliyorsunuz eş olanlar benzer de oluyor. Benzerlik katsayısı bir oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın A noktası bir ile ikinin arasındaki nokta. Bakın burada iki olabilirdi. O zaman dikkat edelim. Hangi iki olduğuna dikkat edelim. Şimdi A noktası bir defa dik kenarlardan birinde bir ile ikinin arası nokta. Dik kenarlardan birinde bir ile ikinin arası burası. Doğru mu? O zaman L'den başlıyorum. L. Sonra A'dan B'ye gitmişim. bire gitmişim. Bakın M'ye geldim. Sonra ne yaptım arkadaşlar? ikiye gitmişim. Burada üç var. Ee, şey pardon. M'ye geldik. B'den C'ye gidiyoruz. Kök üç gidiyoruz. Burada da kök üç gidiyoruz. Yani nereye gittik? K'ya gittik. O zaman bakalım A B A B nedir arkadaşlar? A B bir santim. Doğru mu? Bakın burada da L M olmalı. L M bir santim. Şimdi bakalım B C'ye bakalım. B C kök üç. Burada da M K olmalı. M K kök üç doğru. Ee, A C'ye bakalım arkadaşlar. A C iki. Burada da L K'ya bakacağız. L K iki gördüğünüz gibi. Eğer yanlış yazarsak ne olur arkadaşlar? Yanlış yazarsak şu olur. Mesela A B C eşittir dedik. K M L dedik. Bakın A B K M'ye eş olmalı burada. A B'ye baktık bir. K M'ye baktık arkadaşlar kök üç. Yanlış yazdığımız zaman doğru kenarları göstermediği için şöyle bir benzerlikte özellikle şöyle bir oran yapmamız, bir sabit katsayı elde etmemiz hatalıdır. Soruları çözemeyiz. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar.